Emeklilerin merakla beklediği Temmuz iki bin yirmi dört maaş zamları belli oldu. S G K uzmanı Özgür Erdursun, altı aylık enflasyon farkına göre yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranından maaş zammının kesinleştiğini açıkladı. Bu zam oranı ile birlikte emekli maaşlarının ne kadar artacağına dair detaylar da netleşti. Erdursun, gözünüz aydın diyerek emeklilere sevindirici haberi verdi. Enflasyon artışı, özellikle sabit gelirli emeklileri derinden etkiliyor. Açlık sınırının on dokuz bin T L'ye gelmesi, asgari ücretin bile altında kalmasına neden oldu. Bu durum, pek çok emekliyi Temmuz maaş zammına odaklanmaya itti. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre, altı aylık dönemde enflasyon farkı yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olarak gerçekleşti. Bu zam oranı, emekli maaşlarına önemli bir artış getirecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, yaptığı son açıklamalarda ekstra zam ve refah payı konularına kapıyı kapattı. Emekliler, maaş zammı dışında ekstra bir artış talebini iktidara iletmiş olsalar da, Bakan Işıkhan bu taleplere olumlu yanıt vermedi. Bu durumda, emekliler yalnızca enflasyon farkı üzerinden maaş zammı alacaklar. S G K uzmanı Özgür Erdursun, emeklilere müjdeli haberi verirken maaş zam hesaplamalarını da paylaştı. Erdursun'un açıklamalarına göre, Türk aylığı sekiz bin Türk lirası ve altında olan emeklilerin maaşı, zam sonrası on bin T L'ye tamamlanacak. Diğer maaş zamları ise şu şekilde. Türk aylığı on üç bin Türk lirası olan, on altı bin iki yüz on beş Türk lirası. Türk aylığı on dört bin Türk lirası olan, on yedi bin dört yüz altmış iki Türk lirası. Türk aylığı on beş bin Türk lirası olan, on sekiz bin yedi yüz otuz Türk lirası. Türk aylığı yirmi bin Türk lirası olan, yirmi dört bin dokuz yüz kırk altı Türk lirası. Türk aylığı yirmi beş bin Türk lirası olan, otuz bir bin yüz seksen üç Türk lirası. Türk aylığı otuz bin Türk lirası olan, otuz yedi bin dört yüz on dokuz Türk lirası. Kök aylığı kırk bin Türk lirası olan, kırk dokuz bin sekiz yüz doksan iki Türk lirası. Emekliler, maaş zammı dışında ekstra artış taleplerini sürdürürken, hükümetin bu konudaki tutumu netleşmiş değil. Özgür Erdursun'un açıklamaları, emeklilerin maaşlarının enflasyon karşısında ne kadar iyileştirileceğini ortaya koyuyor. Ancak, ekstra zam ve refah payı taleplerinin karşılanıp karşılanmayacağı hala belirsizliğini koruyor. Hükümet, fiyat istikrarını sağlamak ve tek haneli enflasyonu yakalamak için çaba gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ücret artışı enflasyon artışı döngüsünden çıkmak adına maaş artışlarına dikkatle yaklaşıyor. Fiyat istikrarı sağlanana kadar emekliler, çalışanlar ve asgari ücretliler enflasyonun faturasını ödemeye devam edecek. Temmuz iki bin yirmi dört zam dönemi, emekliler için kritik bir dönemi işaret ediyor. Enflasyon verileri ve hükümetin maaş zammı politikaları, milyonlarca emeklinin geçim standartlarını belirleyecek. Yüksek enflasyon döneminde, maaş zamlarının adil ve dengeli bir şekilde yapılması, ekonomik istikrarın sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Emekliler, maaşlarındaki bu artış ile birlikte enflasyon karşısında biraz olsun rahatlayacaklar. Ancak, uzun vadeli ekonomik istikrarın sağlanması için daha kapsamlı çözümlerin hayata geçirilmesi gerektiği de aşikar.
İlerleyen günlerde açıklanacak olan enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, emekliler için önemli bir referans olacak. iki bin yirmi dört yılında kamu görevlilerinin mali ve sosyal haklarında yapılan artışlar, Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararı ile belirlenmişti. Bu kapsamda, Temmuz iki bin yirmi dörtten geçerli olmak üzere kamu görevlileri ile memur emeklilerinin tamamının aylık ve ücretlerinde yüzde on artış öngörülmüştü. Bu yılın birinci altı aylık döneminde enflasyon yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olarak gerçekleşti. Bu enflasyon oranından kaynaklı ilave yüzde dokuz virgül otuz bir artışla birlikte kamu görevlileri ile memur emeklilerinin aylık ve ücretlerinde Temmuz'dan geçerli olmak üzere toplamda yüzde on dokuz virgül otuz bir artış yapıldı. Aynı dönemde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıklarında ise yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç artış sağlandı. Bu zam oranı kök maaşlara uygulanacak. Ocak ayında yapılan düzenleme ile birlikte en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarılmıştı. Kök aylığı on bin liranın altında kalan emekliler için aradaki farkın hazine tarafından karşılanması kararlaştırılmıştı. Kök aylıkları on bin T L'nin altında olan emekli sayısının üç virgül altı milyon olduğu tahmin ediliyor. Ancak kök aylığı dokuz bin lira olan emeklilere yüzde on iki virgül üç oranında zam yapılacakken, kök aylığı sekiz bin olan milyonlarca emekli ise sıfır zam almış olacak. Açıklanan zam oranlarıyla birlikte aylıkları enflasyon karşısında iyice eriyen emeklilere yönelik bir düzenleme yapılıp yapılmayacağı merak ediliyor. Gözler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çevrildi. Erdoğan'ın en düşük emekli aylığı konusunda adım atması bekleniyor. İktidara yakınlığıyla bilinen Sabah gazetesinin haberine göre en düşük emekli maaşına düzenleme yapılacak. Buna göre hazine desteğiyle uygulanan on bin Türk Lirası en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında artacak. altı aylık enflasyona paralel olarak yüzde yirmi beş artış yapılacağı kaydedilirken en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz Türk Lirası ve on üç bin Türk Lirası civarında olacağı aktarıldı. Milyonlarca emeklinin beklediği zam oranları nihayet açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, Haziran ayı enflasyon verilerini duyurmasıyla birlikte memur ve emeklilerin maaş zamları netleşti. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi beş nokta yetmiş üç, memur ve memur emeklileri ise yüzde on dokuz nokta otuz bir oranında zam alacak. Ancak hükümet kanadından gelen refah payı olmayacağı sinyalleri, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine düşündürdü ve kulisleri hareketlendirdi. Açıklanan verilere göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi beş nokta yetmiş üç, memur ve memur emeklileri ise yüzde on dokuz nokta otuz bir oranında zam alacak. Ancak bu oranların emeklilerin alım gücünü yeterince artırıp artırmayacağı konusunda tartışmalar sürüyor. Özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Ocak iki bin yirmi dörtteki alım gücünü bile koruyamayacağı endişeleri gündemde. Sosyo güvenlik uzmanı Dilek Yiğit, Sözcü T V yayınına katılarak önemli açıklamalarda bulundu. E T, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan önümüzdeki birkaç gün içinde bir açıklama gelebileceğini söyledi.
Ete, eğer bununla ilgili baskılar artar ve gündemde tutulursa, emekliler için yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zamda düzenleme yapılacağını düşünüyorum. Çünkü Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç enflasyon farkı, Ocak iki bin yirmi dörtteki alım gücünü bile karşılamıyor dedi. Dilek Ete, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zam oranlarını yukarı yuvarlayabileceğini ve refah payı ekleyebileceğini belirtti. Ete, oran yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç çıktı. Biz de yüzde beş refah payı veriyoruz diyebilirler diyerek, hükümetin zam oranlarını yukarı yuvarlayarak emeklilere ek bir artış sağlayabileceğini ifade etti. Hükümetin, emekli maaşlarını artırmak için üç ayrı formül üzerinde çalıştığı belirtiliyor. İlk formül, refah payı verilmesi. Enflasyon oranına ek olarak emeklilere ek zam yapılması planlanıyor. İkinci formül, zamların eşitlenmesi. Ocak ayında uygulanan bu yöntemle tüm kesimlerin zam oranları aynı seviyeye çekilebilir. Üçüncü formül ise taban maaşın artırılması. on bin Türk lirası olan en düşük emekli maaşının on iki on dört bin T L'ye çıkarılması gündemde. Bu ek ödemelerin yapılabilmesi için yasal düzenleme gerekiyor. Karar verildikten sonra yasa teklifi olarak T B M M'ye sevk edilecek ve resmi gazetede yayımlandıktan sonra yürürlüğe girecek. Emekliler maaşlarını peşin aldıkları için Temmuz ayında zamlı maaşlarını alacaklar. Ek ödemeler ise karar verildikten sonra maaşlara eklenecek. Temmuz iki bin yirmi dört zam dönemi, emekliler için kritik bir dönemi işaret ediyor. Enflasyon verileri ve hükümetin maaş zammı politikaları, milyonlarca emeklinin geçim standartlarını belirleyecek. Yüksek enflasyon döneminde maaş zamlarının adil ve dengeli bir şekilde yapılması, ekonomik istikrarın sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Emekliler, maaşlarındaki bu artış ile birlikte enflasyon karşısında biraz olsun rahatlayacaklar. Ancak, uzun vadeli ekonomik istikrarın sağlanması için daha kapsamlı çözümlerin hayata geçirilmesi gerektiği de aşikar. İlerleyen günlerde açıklanacak olan enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, emekliler için önemli bir referans olacak. Memur maaş zammı, TÜİK'in Haziran ayı enflasyon rakamlarını duyurması sonrası kesinleşti. Temmuz iki bin yirmi dört memur zam oranı, dört milyon memur, iki virgül beş milyon memur emeklisi ve iki virgül dört milyon sosyal destek ödemesi alan vatandaşın gelirini doğrudan etkileyecek. Haziran ayı enflasyon rakamları belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, rakamları açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Haziran'da aylık bazda yüzde bir virgül altmış dört, yıllık bazda ise yüzde yetmiş bir virgül altı olarak gerçekleşti. Böylece Mayıs ayında zirve yapan enflasyon, Haziran'da düşüş trendine girdi. Ekonomide sıkı para ve koordineli maliye politikası adımlarıyla enflasyon yıllık bazda düşüş trendine girdi. Ocak ayında yüzde altmış dört virgül seksen altı, Şubat ayında yüzde altmış yedi virgül sıfır yedi, Mart ayında yüzde altmış sekiz virgül elli, Nisan ayında yüzde altmış dokuz virgül seksen, Mayıs ayında ise yüzde yetmiş beş virgül kırk beş iyi gören enflasyonun Haziran ayında yüzde yetmiş bir virgül altı seviyesiyle düşüş trendine başladığı görüldü.
Ocak ayında özellikle maaş artışlarının etkisiyle yüzde altı virgül yetmiş olarak gerçekleşen enflasyon, Şubat ayında yüzde dört virgül elli üçe, Mart ayında ise yüzde üç virgül on altıya geriledi. Nisan ayında bu rakam yüzde üç virgül on sekiz, Mayıs ayında yüzde üç virgül otuz yedi oldu. Haziran ayında ise bu rakam var, seksen dört oldu. Bununla beraber altı aylık enflasyon rakamı da yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olarak hesaplandı.